Merhabalar, ben Yakın Doğu Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor İsmet Gün. Bugün size genital estetik ve cinsel fonksiyon bozukluklarında yağ hücresi beraberinde kök hücre ve P R P konularında bilgi vermek istiyorum. Biz özellikle genital estetikte liposuction sonrası elde ettiğimiz yağ hücrelerinden hem dolgu materyali hem kök hücresi hem de hastadan aldığımız kandan P R P dediğimiz maddeler elde ederek genital estetik ve aynı zamanda cinsel fonksiyon bozukluklarında kullanıyoruz. Tabii aynı şekilde ürolojide bizim yaptığımız gibi erkek erektil fonksiyonlarında ve cinsel fonksiyon bozukluğunda kök hücre ve P R P tedavilerini kullanabiliyor. Biz liposuction'la elde ettiğimiz yağ hücrelerini özel santrifüj sistemlerinden geçirdikten sonra iki tane madde elde ediyoruz. Bir tarafta kök hücre yoğunluğu olan bir solüsyon elde ediyoruz. Öbür tarafta ise dolgu maddesi olarak kullanabileceğimiz bir yağ hücresi elde ediyoruz. Haliyle dış dudaklar dediğimiz labio majör olarak adlandırdığımız bölgede dolgu maddesi olarak bu yağ hücrelerini kullanabiliyoruz. Bu yağ hücreleri tabii ki kişinin kendine ait yağ hücreleri olduğu için bunun içerisine kök hücre de ilave ettiğimizde uzun süreli, uzun ömürlü bir dolgu maddesi olarak dış dudaklardaki eksikliği tamamlamış oluyor. Aynı zamanda ürojinekolojide üriner inkontinansta da bu yağ maddesini özellikle idrar kaçağı olan bayanlarda dolgu maddesi olarak kullanarak idrar kaçağını engelleyebiliyoruz. Son olarak da G-shot dediğimiz, yani cinsel orgazmı artırabilme adına kök hücre ve P R P karışımından vajinin ortalama bir bölü üç anterior duvar dediğimiz ön duvarına yaptığımız enjeksiyon işlemlerimiz var. Bütün bunlar sonucunda hastamızda dış bölgedeki genital dolguyu sağlamış, idrar kaçağını engellemiş ve cinsel fonksiyon bozukluğunu düzeltmiş oluyoruz. Bugün kök hücre tedavileri, yağ hücrelerinden elde ettiğimiz kök hücre tedavileri ve kandan elde ettiğimiz P R P tedavileri bilimsel çalışmaları devam ediyor.